Esra Kazancıbaşı ile Sağlığım İçin Her Şey programından merhaba. Bugün beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Fatih Kırar'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Kendisiyle omurga sağlığı ve omurga estetiği üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sizin de bu konuyla ilgili merak ettikleriniz, sorularınız ya da aklınıza takılanlar varsa iletişim kanallarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Omurga estetiği kavramı neyi ifade eder?
Bu kavram dünyada çok bilinen bir kavram değil. Makalelerimde belki ilk omurga estetiğinden bahseden birisiyimdir diye düşünüyorum. Çünkü estetik deyince bizim aklımıza göz, kaş, yüz geliyor ya da başka konular geliyor. Omurganın estetiği olur mu hocam diye bana da sık sık soruyorlar. Bu nasıl bir şey? Evet, omurganın estetiği olur. Her şeyin bir estetiği vardır. Her şeyin bir mimarisi vardır. Her şey bir matematiktir. Matematik olmadan edebiyat olmaz. Omurga evet sizi ayakta tutar. Sizin hayatta var olmanızı sağlar. Canlılara baktığınız zaman canlılar iki gruba ayırmışlardır. Omurgalı ve omurgasızlar. Omurgalılara baktığınız zaman omurgalılar içerisinde omurgasını 90 derece yani yer çekimine dik olarak kullanan ikinci bir varlık yoktur insan dışında. İnsan omurgasını yeryüzüne ve yer çekimine rağmen kullanır. Karşı kullanır. Aslında yaşlılık nedir biliyor musunuz? Yaşlılık yer çekimine karşı koyamamaktır. Vücudun dünyanın yer çekimine aşağı doğru çekmesine karşı koyamaması ve sarkmaların meydana gelmesidir. Mesela yüzümüzde sarkma oluyor. O sarkmalar kırışıklığa neden oluyor. Hemen gidiyoruz botoks yaptırıyoruz değil mi? <laughs> Alıştık bunlara, yani yüz estetiğine, göz estetiğine, bunlar bizim açımızdan son derece sıradan oldu. Ama omurga estetiği de sıradan olacak. Bunun için mücadele veriyorum. Neden biliyor musun? Çünkü omurganın hastalıklarının en temelinde yatan sebep o matematiğin bozulması. O estetiğin bozulması. Hani jeologlar der ya, Fay hattı hareketlendi. Zemin bozuldu. Bütün fıtıklarda, bütün omurga ile ilgili hastalıklarda birinci ortaya çıkan durum o mimarinin, o estetiğinin, o doğal zeminin bozulmasıdır. Hemen o zaman doğal zemini anlatayım ben size. Yani omurganın normal estetiği nasıl olmalı? Evet, Osman'ı biliyoruz artık. Herkes Osman diye soruyor bana. İşte Osman burada. Yandan baktığımız zaman omurgamıza bel bölgesi çukur, sırt bölgesi kambur, boyun bölgesi çukurdur. Hatta ve hatta hemen size omurganın rot balans matematiğini vereceğim. Daha teknik bir şey söyleyeceğim. Biraz dikkatli dinleyin lütfen. Bir de yandan baktık. Bir de önden baktığımız zaman omurga dümdüz olmalıdır. Omurganın matematiği nasıl bozulur? Rot balansı nasıl bozulur? Önden baktığınız zaman sağa sola yatmalar olabilir. Doğru mu? Biz buna ne diyoruz? Skolyoz diyoruz. Yandan baktığınız zaman da buradaki az önce bahsettiğim matematiğin bel bölgesindeki çukurluğun düzleştiğini görüyorsunuz mesela. Ya da sırt bölgesi kamburluğun arttığını görüyorsunuz. Kifoz diyoruz buna mesela. Ya da boyun bölgesindeki bu çukurluğun kaybolduğunu, düzleştiğini, hatta belki kamburlaştığını görüyoruz. Bunların hepsini biz net bir şekilde görebiliyoruz. Ama önce rot balansını, yani bunun nerede durması dünyanın 3 boyutlu konumunda ve yer çekimine karşı tam olması gerektiği yeri hesaplamak lazım. Ben hep şunu söylüyorum. Herkesin omurgası kendine. Herkesin fıtığı da kendine. Çünkü matematik değişiyor. Onun için önce matematiği ölçmek lazım. Ben onun için omurgayı bütünüyle gören görüntüler çektiririm. O görüntüler benim için çok önemli. Yani rot balans nasıl bir arabayı götürüyorsun, rot balansa çekerler. İlk önce rot balansa bakarlar. Aynen öyle. Check-up. Hemen Dünya Sağlık Örgütü'ne buradan sesleniyorum. Duyar mı bilmem ama bir gün duyuracağım kendimi. Omurga hastalıklarını check-up'a koymak zorundasınız. Omurga check-up'a girmeli. Sokmuyorsunuz. Rutin check-up'ta yok. Böyle bir şey olur mu? 20 yaş altı hemen vereyim, nasıl yapacağınızı da söyleyeyim. 20 yaş altı her bir bireye, insana bir tane röntgen çekeceksiniz. Kayması mı var? Annesinin, babasının, öğretmeninin göremediği 15-20 derecenin altında skolyoz olan ve 50-60 yaşına geldiğinde büyük sorunlar yaşayan insanlar kaynıyor. Onu biz 20 yaşının altında tespit ediyor olsak konuyu kapatmıştık orada. 20 yaş ile 45 yaş arası 5 yılda bir mutlaka görüntülemesi yapılacak. 55 yaşın üstünde de 3 yılda bir görüntülemeleri yapacak. Alacaksınız bunları rutine. Bu kadar basit.
Gelelim konumuza. Bel bölgesinin 3. omuru vücudun orta noktasıdır. Tam burasıdır. Vücudun orta noktasına koydun. Ağırlık merkezi burasıdır. Boyun bölgesinin de 7. omuru ki elimizle bile tespit edebileceğimiz boynun en çıkıntılı yeridir. Orası boynun 7. omurudur. Şimdi buraya bir nokta koyduk. Belin orta noktasına, 3. omuruna. Boynun 7. omuruna bir nokta koyduk. Bunu evde bile yapabilirsiniz. Sırtınızı dayayacaksınız. Sırtınızı dayayacaksınız. Boynun en çıkıntılı yerine, belin en girintili yerine nokta koyacaksınız. Bir de kalçanın uylukla birleştiği yere, tam buraya bir nokta koyacaksınız. Bu üç noktayı yukarıdan aşağı doğru birleştireceksiniz. İşte sizin rot balansınız orada. Bunun dümdüz bir çizgi olması lazım. Ne sağa sola ne öne arka yatmaması ve bu oranın %20 ön %20 arka aralığında kalması lazım. Biz en sık düzleşmeler görüyoruz. Yani buradaki bel bölgesinde düzleşme ve boyun bölgesinde düzleşme. Normalde insanoğlunun omurgası S şeklinde. Yani boyun çukur, sırt kambur, bel çukur. Şimdi artık insanoğlunun omurgası değişti. U şekline döndü. Omurgamız boyun düzgün, boyun düz, sırt kambur, bel düz. U şeklinde bir omurgaya döndü. İşte bu omurgada ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi normalde böyleyken bu disklere binen ağırlık, yani rot balansı düzgün bir belde bu disklere eşit bir şekilde yük biniyor. Çünkü bu diskler yükü kaldıracak. Eşit ve simetrik, dengeli bir şekilde yük biniyor ve bu yük vücudun kalçalarına ve oradan bacaklara eşit bir şekilde dağıtılıyor fiziksel olarak. Ama belde düzleşme meydana geldiği an bir kısım ekleme daha çok yük binerken, hani iş ortamında çalışıyorsunuz, 5 arkadaşsınız. Bir tanesi gece gündüz çalışıyor, 4 tanesi yatıyor. Ne olur? O bir tanesi patlar. Bir gün gelir patlar. Doğru mu? Bu da böyle olur işte. Burada bir tanesinin üzerine bu matematik bozulduğu zaman bir iki tanesinin üzerine daha çok yük binmeye başlıyor. Daha çok ağırlık binmeye başlıyor ve bir müddet sonra o yüke karşı koyamadıkları zaman ne yapıyor? Bir yerden patlak veriyor. İşte fıtıklar böyle oluşuyor. Yani bir fıtık oluşmadan 10-15 yıl önce aslında bu matematik bozulmuş oluyor. Zemin bozuluyor. Ara ara size ağrılar veriyor ya, yatırıyor. Onlar artçı depremler. Sallıyor. 3 şiddetinde, 4 şiddetinde. Matematiğim bozuldu. Ben bu şeye performansa dayanamıyorum. Üzerimde çok yük var.
Artık kafam atmaya başladı. Sallıyor, biraz alarm veriyor. Siz aldırış etmiyorsunuz, geçiştiriyorsunuz birkaç yıl, 3-5 yıl. Ondan sonra yine yatırıyor. Yine bakın ben burada çok ciddi zor durumdayım. Çünkü üzerimde çok yük var. Matematiğim bozuk diyor. Siz hala aldırış etmiyorsunuz. Hala kontrollü bir yaşam sürmüyorsunuz. Hala bu matematiği düzeltmek için bir çaba sarf etmiyorsunuz. Ondan sonra sabaha karşı bir uyanıyorsunuz ki bacağınız kopuyor. Hocam yetiş. Diş ağrısının 3 katı, doğum ağrısının, doğum sancısının 5 katı. İnsanoğlunun duyup duyacağı en şiddetli ağrı. Hocam bacağımı kes. İşte fıtık ağrısı bu. Ondan sonra neydi? Fıtığım patladı. Anlatabiliyor muyum? Sonra olaylar büyüyor, tedaviler büyüyor. Onun için estetik dediğim bu. Problemler oluşmadan, fay hatları daha şiddetlenmeden böyle 3-4 şiddetinde sizi uyarırken bu matematiği düzeltmeniz, doğrultmanız. Ne yapıyoruz? Buraya özel uygulamalar yapıyorum ben. Bu matematiği önce tespit ediyoruz. Rot balansı tespit ediyoruz. Özellikle sporcular çok önemli. Yani sporcularda bakılmıyor bile. Yani transferler, şunlar bunlar bakıyorsun hiçbirinde yani omurga nasıl bu adamı koşacak, yani zıplayacak, tekrar oturacak, dengeli mi dengesiz mi bunların hiçbirine bakılmadan, rot balansa bakılmadan hadi bakayım koştur. Olmaz. Bu adam niye performans göstermiyor? Bunun için işte. Yani ne kadar koşsa bile bir tane lastik patlak. Yani bir lastik dengeli olması lazım. 4 lastiğin de eşit olması lazım. Yani ne kadar hızlı arabayı sürersen sür. 4 lastik dengesiz olursa o performansı istediğin gibi elde edemez. İnsanda da böyle. Hayat performansı düşüyor. Ve ne yapıyoruz? İşte benim özel uygulamalarımla bu bölgeye yaptığımız estetik uygulamalarıyla, derin estetik uygulamalarıyla skolyoz hastaları. Yani 25, 30, 35 derece düzeyinde skolyozları bile 10-20 derecenin altına düşürüyoruz bu uygulamalarla. Bakın o hastalar ameliyata gidiyor. Tedavi almazsa, gerçek bir tedaviye ulaşmazsa 35, 40, 45, 50, 55 derecelere ulaşıyor ve vidalı ameliyatlar gibi ameliyatlar yapıyoruz bu hastalara. Ağır ameliyatlara gidiyor. Ama bu uygulamalarla skolyoz hastalarında bu özel estetik uygulamalarıyla omurganın düzenini eski haline getirip en azından sıfırlama şansımız olmasa bile, yani bir 30 dereceye gelmiş skolyozu tabii sıfıra çekemezsiniz. Ne yapıyorsunuz? 20 derecenin altına getirip oralarda stopluyorsunuz ve hayatını en azından böyle ağır bir ameliyatta geçirmeden sürdürmesini sağlıyorsunuz. Ya da düzleşmeler gibi, kamburlaşmalar gibi omurganın matematiği bozulmuş her noktaya temas ederek buraya yaptığımız özel uygulamalarla onun eski estetik haline kazanmasını sağlıyoruz. Ama bu şu çok önemli. Önce insan iyi olmak için mücadele etmeli. Kendisi iyi olmayı istemeli. Biz ne yaparsak yapalım. Şimdi yükün fazlaysa, yani omurganın burada nesi var? Yük kaldırıyor, ağırlık kaldırıyor.
Ağırlık kaldırıyor. Biz ağırlığı neyle kaldırıyoruz? Pazumuzla kaldırıyoruz. Omurga kemik. Bu ağırlığı neyle kaldıracak? Kasla kaldıracak. Pazuyla kaldıracak. Burada omurganın etrafındaki kasların eğer gücü yetersiz olursa omurgaya binen yük artacak. Dolayısıyla omurganın pazusunu arttıracak efendim bizim önerdiğimiz özel çalışmalarla, özel spor aktiviteleriyle ki bizim sıkıntılarımızdan birisi de bu. Yani ülkemiz biraz bu anlamda ya da kültürel olarak sporu çok hayatımıza katamıyoruz. Büyük bir handikap. Büyük bir handikap. Dolayısıyla omurga sporları, nedir omurga sporları? Yüzme, fitness, pilates. Üçünden birini hayatına katacaksın. Yüzme ise haftada 2 gün 1 saat. Ekmek gibi su gibi bunu yapacaksınız. Maalesef yapacağız. Yapmak zorundayız. Yoksa bu estetik bozuluyor. Hele şimdi günümüz şartlarında evinden asansörle iniyorsun, arabayla işine gidiyorsun, asansörle işine çıkıyorsun. Oturuyorsun ofisine, saatlerce ofisinde bilgisayar başında çalışıyorsun. Önceden fıtık, ameliye dediğimiz böyle inşaat işçisi şu bularda görür, şimdi beyaz yakalılarda. Aslında ben hep şunu söylüyorum ya, fıtık fakir hastası değil, zengin hastası. <laughs> Zengin hastalığı. Niye? Oturuyorsun, yiyorsun, içiyorsun, ofisinde çalışıyorsun, gelsin gitsin. Olmaz. Spor yapacaksın, çalışacaksın, günde 1 kilometre yürüyeceksin. Bahsettiğim sporları hayatına katacaksın. Bir saatten fazla oturmayacaksın, belin desteksiz. Oturmak insanoğluna uygun bir pozisyon değil. Yani elimde olsa sandalyeleri kaldırır atarım. Dünyanın çalışma disiplininde sandalyeleri kaldırırım. Yanlış. Çünkü oturduğun zaman bele binen yük birse, normalde bir ayaktayken oturunca 3 katı. 3 katı yük biniyor bele durduk yere. Otur otur otur, bir de ev ortamı, konu komşu da geldiyse hoş sohbet derken aradan 4 saat 5 saat oturuyorsun. Hiç kalkmadan. Asla. 1 saat geçtikten sonra 15-20 dakika kalkıp yürüyeceksiniz. Ofis ortamında da öyle, ev ortamında da öyle. Ve stres hastalıkların başı. Stres bu hastalıkların temel faktörlerinden birisi. Stres kasları düşürüyor, bağışıklığı düşürüyor, zayıflatıyor ve bunların hepsi işte omurgaya binen yükün daha fazla olmasını, daha şiddetlenmesini ve nihayetinde hastalıklara davetiye çıkarmasını neden oluyor.
Omurga sağlığımızı ve estetiğimizi bozan başlıca hastalıklar nelerdir?
Tabii estetik Omurga ile ilgili birçok sorunun kaynağı olduğu gibi hastalıklar da estetiğin, yani omurganın estetiğini bozuyorlar. Ama asıl problem estetiğin bozulmasıyla başlıyor. Estetik bozulmasıyla birlikte problemler davetiye çıkarıyoruz. Yani fıtıklar başlıyor, o fıtıklar ilerliyor. Tedavi edilmezse kanal daralmaları başlıyor. Kanal daralmaları tedavi edilmezse sinir sıkışmaları ardına geliyor. Yani domino taşı gibi bir yerden dokunuyorsun ama o temel dokunuş bu orada omurganın estetiğinin bozulmasıdır. Onun için estetiği mutlaka omurganın estetiğinin değerlendirilmesi gerekiyor.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.